Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan düzenlenen Değerler Akademisi programının canlı yayın konuğu oldu.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi işbirliği ile düzenlenen Değerler Akademisi programının canlı yayın konuğu oldu.
Kahramanmaraş şairlerin ülkesidir yani. Sayın Başkanımız da böyle eğitime önem verdiği için ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza özellikle de teşekkür ediyorum buradan. Yani eğitime böyle belediyede eğitim ve aileye önem veren belediyecilik sosyal belediyeciliktir. Kültürü yaşatmadan bir toplum yaşamaz.
Dijital çağda bağımlılık üzerine konuşulduğu programda dijitalliğin vatandaşlar üzerindeki etkisi konuşuldu.
Şimdi dijital çağda bağımlılık dedik. Bağımlılık da aslında madde bağımlılık, kokain bağımlılığıyla dijital bağımlılık, sanal bağımlılık diye geçiyor literatürde.
Evet.
Beyindeki ödül ceza sistemi açısından fark yok. İkisinde de beyindeki ödül ceza sistemi bozuluyor. Yani beyin hatta bağımlılığa şimdi biz psikiyatride ödül yetmezliği sendromu diyoruz.
Çevrimiçi gerçekleştirilen programda dijital çağ kavramı, teknoloji bağımlılığı ve sosyal etkileri gibi pek çok konu masaya yatırıldı.
Özellikle ben bakıyorum kimler dijital bağımlı olmuş diye ya da madde bağımlı evden kaçmış, mutlu olmayan kişiler yapıyor. Evinde huzur olmayan kişiler yapıyor. Zayıf aile ve yanlış arkadaş burada. Yanlış arkadaş, zayıf aile, bir de mutsuzluk. Bu üçü birleştiği zaman bir kimse de bağımlılığa aday oluyor. Mutsuz, depresyon, aile bağları zayıf, evde sıcak çekim yoksa cazibe yok, huzur yok. Çocuk da kendi kendine mutlu olmayı yalnız kalmış çocuk. Ne oluyor? Şeye yöneliyor bu sefer. Eğer böyle durumlarda arkadaş çevresi de şeyse onu bu şekilde yönlendiriyorsa ki çok rahat yönlendiriyor şimdi bu arkadaş, dijital arkadaşlıklar, sanal arkadaşlıklarla yöneliyor ve kişi bakıyorsunuz ki önce aile bağları zayıf olduğu için önce şey yapıyorlar böyle. Göz yumuyorlar. İşte evde kurallı ortam oluşturulamamış evde. Bir disiplin, tatlı bir disiplin yok. Öyle olunca anne farklı, baba farklı söylüyor. Farklı mesajlar var. Yani evde böyle şeyler yok. Anne baba koalisyon kurması lazım. Çocuklar koalisyon kurması.